ABDURRAHMAN DİLİPAK, S O S. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Her şeyi söylemek mümkün geliyor size. Epeyce yaklaşmışım duyuyorum, demiyorsunuz gümbür gümbür yeri sarsan, gök gürültüsüyle gelen, şimşeklerle çevreyi aydınlatan dehşeti, gözleri yuvalarından fırlatacak akıbeti. Ne demişti alemlere rahmet olarak gönderilen ahir zaman peygamberi? Bildiğimi bilseydiniz, çok ağlar, az gülerdiniz. Bilmezdim, gerçeklerin bu kadar acımasız ve kelimelerinse kifayetsiz olduğunu. D S E cinnetini, CoVİD derdini, mRNA belasına duçar olmadan önce. Bir Orhan Veli rüzgarı dağıtır olmayan saçlarımı. Bilmem ki nasıl anlatsam, nasıl, nasıl, size derdimi. Bir dert ki yürekler acısı, bir dert ki düşman başına. Gönül yarası desem, değil. Ekmek parası desem, değil. Bir dert ki, dayanılır şey değil. İnsanlar ölüyor göz göre göre, hem de hijyenik, bilimsel, yasal. Necip Fazıl kalksa da gelse ve dese ki, durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak, durun, durun, bir dünya iniyor tepemizden, çatırtılar geliyor karanlık kubbemizden. Necip Fazıl dursun şurada. Hazreti Musa kavmini uyardı da ne oldu? Elinde asası ile Hazreti Musa, su kan gibi oldu, yediği beyza bile iknaya yetmedi Firavun Karun için, Haman için. Çekirge, haşerat, kurbağa yağdı gökten sanki, yağmur sel oldu, dolu geldi, gök yarıldı sanki gürültüyle. Havada, karada ve denizde canlılar öldü, yine uyanmadı insanlar. Hazreti Musa ve Harun, güzel söz ve hikmetle onları hakka davet etse de, uyan derin uykudan, derin uykudan uyan, diye kavmini uyarsa da. Bit ve sinek, salgın hastalıklar, iyileşmeyen yaralar, deprem ve çocuk ölümleri bile uyandırmadı onları, tıpkı bugün mRNA, P C R belasının ardından gelen ölümler, kısırlık, sakat doğumlar, sebebi meçhul olmayan hastalıklar sonrası yaşananlar gibi. Balıklar ölür ve nehir kokmaya başlar. Kıtlık olur, bitkiler olgunlaşmadan kurur, kokmaya başlar hava, su, toprak. Korkarım gelecek günler geçen günleri aratacak. Erken uyarı görevimi yapmak istiyorum. Bugün buradan size şu sinyali gönderiyorum. S O S. Bu ses Morse alfabesi ile acil yardım çağrısı sinyalidir. Bu tehlike uyarısı ilk kez Almanya tarafından bir Nisan bin dokuz yüz beşte uygulanmaya başladı. Milletler Arası Radyo Telgraf Konvansiyonu tarafından üç Kasım bin dokuz yüz altıda kabul edildi ve bir Temmuz bin dokuz yüz sekizde yürürlüğe konuldu. D S Ö yeni salgın senaryoları için onay aldı. Unutun sağı solu, etnik kimlikleri, devleti, biyolojik insanı, dini, hukuku, ahlakı, tarihi unutun.
Yeni yeryüzü tanrıları kökünüzü kurutmak için geliyor. Ne iktidar sahipleri, ne muhalefet, ne dini önderler, ne akademi, sivil toplum, sermaye ve medya sesini çıkartmıyor bu cinayete karşı. Sağmol, İslamcı laikçi, unutun. Hepsini resetlemek için geliyor ateist pedofilikler. Yeni normal dönemde, eski normal döneme dair kavramlar ve kurumlar olmayacak. Tekrar söylüyorum, din, ahlak, hukuk da olmayacak bu şeytani plana göre. Bu şeytani dayatmaya karşı, la ilahe diyecek, hayır diyecek kimse yok mu? Sesimi duyan kimse yok mu? Çatla Sodom Gomorre, patla Bizans ve Roma, öttür yem borusunu öttür, öttür, borazan. Bit pazarında sattık, kalkamaz artık kazan. D S Ö'nün bu dayatmalarına karşı hep birlikte hayır diyelim. Hemen şimdi referandum isteyelim. Devletin, anayasa ve yasaların varlık meşruiyet temeline ihanet sayılacak bu tehdit ve dayatmalara karşı birlik olalım. Necip Fazıl'ın destanı ile veda edelim mi? Allah'ın on pulunu bekleye dursun on kul. Bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu Taksim'i kurt yapmaz kuzulara şah olsa, yaşasın kefenimin kefili kara borsa. Ne haldeyiz derseniz, şairin cevabı şöyle. Siyaset kavas, ilim köle, sanat ihtilaç, serbest, verem ve sıtma. Mahpus, gümrükte ilaç. Sanırım poetika ile politika arasında bir irtibat kurmak gerek. Mehmet Emin, zaman ona kan damlayan dişlerini gösterir. Bu zavallı sürü için ne merhamet, ne hukuk. Yalnız bir sert bakışlı göz, yalnız ağır bir yumruk diye tanımladığı bir zaman için şöyle der. Bırak beni haykırayım, susarsam sen matem et. Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidir. Tekrar Necip Fazıl'ın destanına dönelim. Bülbüllere emir var, lisan öğren vakvaktan, bahset tarih, balığın tırmandığı kavaktan. Arslan hakikate, İspinoz kafesinde, tartılan vatana bak, dal kavuk kefesinde. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, dört Haziran iki bin yirmi üç, habervakti nokta com.